Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ezme patates salatası tarifimi paylaşacağım. Malzemeleri açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Havuçlarımızı tavamıza alıyoruz. Zeytinyağımızı ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Çok hafif kavuruyoruz. Haşlamış olduğumuz patatesleri eziyoruz. Havuçlarımızı ilave ediyoruz. Maydanoz, taze soğan ve baharatlarımızı ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. Yarım limonumuzu ilave ediyoruz. Ben patates ezmesini küçük küçük toplar halinde yaptım. Öncelikle elimi ısladım. Patates harcından ceviz büyüklüğünde aldım ve toplar yaptım. Zeytinyağı ve pul biberi karıştırarak sos yaptım. Ezme patates salatamız hazır. Ben sarımsaklı yoğurt yaptım ve üzerine hazırlamış olduğum zeytinyağlı pul biberli karışımı döktüm. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yiyenlere şifa olsun. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.